Biliyoruz ki hastalarımız da faktör düzeyi oldukça düşük ve kanama riskleri var. Ve biz bu hastalara kanamaları olduğunda faktör vererek tedavi edebiliyoruz. Ancak kanamaları olmadan, henüz daha bir taraflarında kanama olmadan haftanın belli günlerinde bir gün, iki gün, üç gün bu hastalara faktör versek, kanlarındaki faktör seviyesini yükseltsek ne olur? İşte yıllar önce bu uygulama yapıldığında görülmüş ki eğer kanama olmadan koruma amaçlı faktör verilirse hastaların kanamasını önlediği anlaşılmış. İşte buna profilaksi diyoruz. Yunanca bir deyim ama hemofilideki profilaksi koruma amacını çok güzel özetliyor. Demek ki biz bu hastalara kanama olmaksızın belli periyotlarda faktör konsantresi verirsek, damardan tabii ki, hastaları rahatlıkla koruyabiliyoruz. Eklem kanamaları, birçok kanama sayısı oldukça azalıyor. Şimdi ne oluyor peki bunu vermekle? Bunun hem iyi tarafları var hem kötü tarafları var. İyi tarafları şu, hastamızdaki kanama sayısı oldukça azalıyor. Özellikle eklem kanamaları. Daha önce konuşmuştuk. Diz, dirsek, ayak bileği eklemleri hastalarımıza sık olarak kanıyor. Eğer profilaksiye alırsak bu eklem kanamalarının sayısının önemli oranda azaldığını, hatta kaybolduğunu görüyoruz. İkincisi, vital kanamalar dediğimiz beyin kanaması benzeri tehlikeli kanamalar bu hastalarda pek olmuyor. Çünkü koruma için faktör verdiğimiz için onları korumuş oluyoruz. O da önemli bir avantajı. En önemlilerinden biri de hayat kalitesinin artması. Profilaksi verdiğimiz hastalarda ve hastaların anne babasında, yani ailesinde kanama sayısı önemli oranda azaldığı için hasta çocukların işte tedavi olmak üzere hastaneye gitmesinde ya da başka işlemlerinde önemli ölçüde azalma oluyor. Ve hasta okuluna, işine, sosyal aktivitelerine rahatlıkla katılabiliyor. Böylece sosyal açıdan çok ciddi olarak pozitif bir kazanç sağlamış oluyor. Peki bütün bunların yanında ne gibi negatif şeyler var? Oradaki şey de şu, hasta tabii profilaksi yapmak için haftanın belli günleri, bir ya da iki günü, bazen üç günü damardan ilaç yapılması icap ediyor. Kimi hasta bunu sabah, kimisi akşam yapıyor. Biz genellikle sabah okula, işe gitmeden önce yapılmasını tavsiye ediyoruz ama eğer haftanın belli günleri bu koruma tedavisi için zaman ayırabilirse bu kendisine kanamaların azalmasıyla, hayat kalitesinin artmasıyla ve vital kanamalardan tamamen korunmasıyla karşısına çıkıyor. Bu açıdan hemofili hastalarında, özellikle ağır hemofili hastalarında mutlaka profilaksi uygulamasını tavsiye ediyoruz.